Allah razı olsun. Şimdi bir diğer tehlike de MISIR şurubu, NBŞ. MISIR şurubu, mısırdan elde edilen nişasta bazlı şeker yok, mısırdan elde ediliyor.
Mısır'dan mı geliyor bu? Ha bu bizim yani bizim bildiğimiz darı, biz darı deriz de ona.
Bizim yenilen <laughs> mısırdan, darıdan, mısırdan elde ediliyor.
Ha, darıdan geliyor yani. Ha.
Mısırdan elde edilen şekerle pancardan elde edilen şeker çok farklı. Pancardan elde edilen şekerin %50'si glikoz, %50'si fruktoz. Fakat mısırdan elde edilen şekerin %80'i fruktoz artı özel bir enzimle özel bir dönüşümden geçtiği için dünyamız bunu kabul etmiyor. Son yıllarda, son 10 yılda pankreas kanserinin bu kadar artmasının sebebi MISIR şurubu, NBŞ.
Artmasının nedeni o.
NBŞ ile ilgili çok yayın yapıldı.
Peki nerede kullanılıyor? Yani nereye katıyorlar onu?
Bu da aynı MSG gibi, Çin tuzu gibi bu da MISIR şurubu da
Yani MSG'ye kattıkları. Yani MSN de şeyden geliyor sayın izleyicilerimiz. Yani
monosodyum glutamat.
monosodyum yani sodyum olduğu için aslında sodyumun S'si, glutamat da G'si geliyor oradan, MSG diye kısaltılıyor aslında.
Evet. Evet, evet.
Yani anlamanız için, çünkü biraz Latince konuşuyoruz.
Anlaşıldı. Çin tuzu da denir kısaca.
Direkt Çin tozu diyebiliriz.
MISIR şurubu da o da çok çok tehlikeli.
MISIR şurubu.
Sümüksü süngerimsi yapışkan bir madde.
Ama biz onu görmüyoruz.
Görmüyoruz. Bütün tatlandırıcı çikolatalar, jelibonlar, kekler vesaire her
Yani o bir şeylere katıyorlar onları.